Merhaba arkadaşlar, ben Salim.
Uzun zaman sonra geri döndük. Ben de Efe.
Bugün sıfır inşa günü.
Yeah boy. İnşallah sesim iyi geliyordur.
Mutluyum. İnşallah.
Önceki videoda bayağı kişi bizim arkadaşlar işte arkadaşlar. Bizim yakın arkadaşlarımız. Bayağı sesimize laf etti değil mi Salim?
Evet.
Ama inşallah bu sefer iyi geliyordur. Çok kişi atladı.
Yok.
Bu ne?
Ne oluyor buraya?
Ama, ama biz güveniyorum. Ben Salim'e, Salim de bana güveniyor. Nokta. Ben sabah iki tane win aldım bu arada Salim. Sen de mi o?
Ben birini indirdim.
Çok iyisin. Bu da bende.
Hadi abicim.
Nice. Çok iyisin Salim.
Gel abi gel. Gel yanıma, sana bir şeyler vereyim.
Çok iyi. Bir de
Ehe. Abi al sen şunları, lazım olur.
çok iyisin.
Hehe, ne oldu lan? Ha? Onu da öldürdük. Oğlum çok iyiyiz.
Dur ben şu sniper'ı bırakacağım. Şuraya koydum.
Bakalım.
Hop şu kalkanı al.
Abi açacak mısın?
Ah şu silahı alayım.
Al abi.
Silahım yok. Gel aga gidelim.
Tamam dur, ben kalkan da alayım. Bekle bir saniye. Oh geliyorum abi. Haydi bak.
Aga bir dakika beni koruman lazım.
Tamam abi. Git abi.
Ben hemen iki dakika hem de internet oyunumdan da düşebilirim.
Hı hı.
Bir dakika şunu kapayım.
Abi sonra dur. Hemen. Seni koruyacağım.
Alo.
Heh, efendim.
Oyundan düşmedim, çok iyi.
Yes sir.
İnşallah internetim inşallah düzelir şimdi V P N'i kapadım.
Baba prolar geldi.
Burada burada burada.
Nerede? Ha gördüm.
Bir de çok iyisin.
Yay. Çok iyiyiz daha doğrusu abim.
Ona bayağı vurmuşsun. Çok iyisin dedim.
Sen değilsin abi.
Hop. Bir şey olmaz. Al şunu. Çok iyi.
Aa! Bana can lazım ya. Abi ben aşağı indim, seni yalnız bıraktığım için özür dilerim.
Oy bu da öldü. Çok iyi.
Öldü mü? Ha, tamam. Abi vallahi ben buradayım şu an.
Çok iyi be. Burada izbandut var. İzbandut'u ben alayım mı?
Al abi istediğini sen.
Ben burada rahatım.
Adamsın. Gel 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 sen buraya gel. Burada kalkan var. Sen kilseni bas buraya gel.
Bekle abi. Ben kalkan ay şeye basıyorum. Canım gitmişti biraz. Neyse geliyorum.
Buraya ben kalkan bıraktım zaten.
Hı hı. Onu da alırım be. İşte bu ya. Ulan çok iyi anlaşıyoruz be.
Evet abi. Senle bizim anlaşmadığımız gün var mı Salim?
Lan biri var. Biri var. Biri var. Biri var.
Tamam sen onu alırsın. İki kişiler, iki kişiler, iki kişiler. Cover'da dur. Adama sıktırma. Onlar arkadaş değil zaten birbirini sıkıyor. Oğlum gidip al onları sen. Evet alırsın onları. Çok iyisin be. Oldun onu sen. Kileni çaldım, hakkını helal et.
Lan! Onu ben öldürdüm zannediyorum. Ne sıkıntı yok aga. Senin olsun bro.
Aga mamut şey burada. Sen arabayı al gel.
Nerede abi?
Sen arabayı al. Beni takip et. Burada bir araba vardı çünkü.
Geliyorum geliyorum.
Gel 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 gel. Burada.
Dur abi onu arabayla ezeceğim.
Mamutunu ben alacağım. Sana da güzel bir sniper vereceğim derken ayak sesi gelmeye başladı.
İniyorum. İndim.
İn, aha gördüm.
Tamam.
Buna bin, buna bin.
Biniyorum.
Burada, burada, burada.
Bindim bindim bindim. Nerede? Görüyorum.
Çok iyi. İyi sıktı, iyi sıktı. Bir dakika gösterme, gösterme. Mamutu var. Hiç göstermene gerek yok. Alırız onları, merak etme. Sen rushla ona. Rushla ona, rushla, rushla, rushla. Oyalı onu. Tamam çıktım. Biraz daha oyala. Koş lan ona.
Tamam.
O, çok iyisin Salim. Koş ona, koş, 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 koş.
Lan ne yaptın? Abi geleyim mi? Beklesene biraz. Lan! Aa öldü.
Yok yok öbürü, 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 öbürü. Bu değil, bu değil.
Tamam tamam.
Mamutlu kaçmasın, mamutlu kaçmasın. Ben arabayla gidiyorum.
Mamutluyu çekeceğim yanıma.
Sen, ben arabayla gidiyorum, sen onu şeyle git. Sen yürüyerek git ki beraber sıkmasın.
Ben ona çok vurdum, kesin kaçtı. Burada burada burada.
Aha geliyorum aga.
Bindim bindim, ben de arabaya bindim.
Tamam. Ne olacak şimdi? Geliyorum lan.
Aa öldüm. Kanka burada, çabuk gel.
Oo.
Öldürürsün onu bence. Vur lan onu. Canı çok az. Neyse sen benim canlanma kartımı al. Boş ver. Canlanma kartımı al. Ve İzmandut'u al.
Tamam mı?
Ona madalyonu al, madalyonu. Birinci silah.
Madalyonu.
Bak İzbanyonu al. O birinci silahımı al benim. Bak birinci silahım. Eşsiz var ya onu.
Bu bu. Tamam.
Heh. Hadi kaç buradan sonra. Git beni kaldır. Bak arkaya doğru git. Geriye doğru. Heh. Oraya doğru da düz de gidebilirsin. Heh, tamam oraya doğru gitmen daha mantıklı.
Buraya mı gideyim?
Bak düz gideni mavi bir ok işareti var ya, oraya doğru.
Hı hı.
Çok iyisin. Git git git. Koş maviye doğru. Koş koş koş. Aga ben onun mamutu olduğunu unuttum. Çok kötü öldüm. Neyse sen çok iyi zamanda geldin, kaçırdın onu. Git direkt kaldır. Ama arkaya doğru kaldır. Ben arkasından kaldır. Bak arkasına geç. Heh, oradan kaldır. Oy adamsın. Sen benim izbandutumu ve madalyonumu atar mısın Salim?
Atarım aga.
Çok iyisin be. Onu öcümüzü alıyoruz bak.
Hı hı. Gel gel. Yanıma atlasan. Şöyle bırakıyorum.
Oğlum iyi, iyi mamut kullanıyormuş kesin. Bilgisayar oyuncusu.
Al.
Çok iyisin. Benim pompalım yok ya. Pompalım neredeydi ben?
O adam çalmıştır aga. Geçmiş olsun.
Evet.
Dur ben sana pompalı atayım gel abi.
Yok yok oğlum sende kalsın. Zahmet etme.
Dur ben sana kalkan atayım. Dur. Atayım mı?
Gel gel ben sana attım. Al şunu.
E, gerek yok o kadar.
Aa burada burada.
Nerede?
Sık oğlum ona.
Arabalar.
Çok iyi be.
Hehe. Hadi al sen bunu.
Öyle bir taradım ki adamı. Ne olduğunu şaşırdım.
A- araba da gitti abi.
Tam adam şey dedi kesin. Ne oluyor lan? Senin pompalın ne kanka?
Ee, gözcü klasik pompalı tüfeği. Dur. Şöyle dur.
Rengi ne?
Ee, destansı şey mor.
Uy o, o çok iyi.
Motora binek mi?
Sen onu bana atabilir misin?
Neyi? Bunu. Al abim.
Tamam ben de sana bunu atayım, olur. Bu da güzel.
Olur abicim. Al bakalım.
Bak kullanamıyorsan geri alabilirsin.
Yok yok iyi iyi. Hadi.
Tamam. Ay bak şimdi Brezilyan olacağız. Gucci G S.
<laughs>
Görüyor musun abim? Oy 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 oy.
Oy. Oy.
Oy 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 oy. Ne oluyor lan? Lan!
<laughs>
Geri geldim.
Baba geri geldi. Oy.
Oy öldü.
Yeah! Bekle.
Motorum kaçıyor.
Yes! Aha! Ne oluyor? Ben birini devirdim. Kaçma!
Kaçtı, boş ver kaçsın. Boş ver kaçsın kanka kaçsın. Benim iki tane kal.
Ona ağzını attırdım. Patladı araba.
Arabayı patlattın mı?
Patlattım.
Çok iyisin be. Ben de bunu öldürdüm. Çok iyi. Gel gel.
Oo! Arkadan biri sıkıyor.
Sana bir tane kalkan atacağım. Gel gel gel. Boş ver orayı gel.
Hı hı.
Gel şuraya. Taşın arkasına geçmeliyiz ama.
Tabii ki.
Ha şunu. Çok iyiyiz. Sen ben seni koruyacağım.
Sağ ol abi. Oh.
Sen onların arabasını patlattın ya, kesin kaçamadı onlar. Gel hemen.
<laughs> Şu dağa kadar giderken onları arabasına yüz elli falan vurdum ben. Patladı o araba.
Patladı yani. Çok iyi. Canları kesin çok azdır.
yetmiş beş vurdum gösterdi hem de.
Evet evet. Net patlatmışsın o zaman.
Yes. Çok güzeliz oğlum ya.
Allah. Uy, üç kilin mi var senin?
Evet.
Çok iyi.
Bir tane orada bir tane adam vardı ya sana sıkan. Onun kafasına bir tane pompalıyla dağıttım.
Uç abi.
Ay nereye gidiyoruz lan?
Oy, baksana benim harekete.
Bakayım abi. Ay!
Havada uçarken buraya tutun. Lan nasıl oldu hiç bilmiyorum.
Ha. Vallahi ben de bilmiyorum. Nasıl yaptım? Neyse hadi. Gel bakalım.
O hıyar toyu öldürelim lan. Hıyar kostümlü var ya.
O hıyarı. Hıyar. Gel abi. Çok rahatsın ha.
Geldim beach. Evet evet rahat. Gel bence buradan.
Canımız da tam.
Çıktık abi buradan.
Çıktık abi.
Çıktık abi. Abi şu hıyar tonun. Sana bak, sana şunu at.
O hıyar da ölmedi mi hala?
Sana şunu atacağım da. Önce o mamutu bulmalıyım.
Gerek yok, gerek yok.
Yok yok, mamutu bulursak atayım çünkü senin de iyi silahların olsun.
Geldi.
Oy! Lama buldum.
Canım on indi ama sıkıntı yok.
Hemen.
Sadece on indi. Çok güzel.
Oğlum az önce burada lan.
Geliyorum. Dur koşamıyorum ama. Geldim geldim. Nerede bu?
Bak ben sana fondip bastım. Çünkü canın azalmış.
Tamam. Yo yo. Doldu hemen zaten. doksandı. Çok güzeliz be anasını.
Adam var. Aa! Kanka bak bak şeyle bakıyor. Çok iyiler. Bakma bence sniper'la bakıyor kanka bakma.
Oh tamamdır. <laughs>
Bir bayıldı, bir bayıldı, net alırız onları.
Hadi koş. Lan geldi bu.
Çok iyi be.
Bang! Bang! Al abi al al.
Gel gel gel. Yok abi o.
Uf.
Çok iyi be.
Sagi'nin kârı.
Abi bir popüler. Oy mam mamut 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 mamut. Al al o mamut seni.
Al abi al abi. Al abi.
Yok yok sen al sen al sen.
Ben mi abi?
Sen al sen. Sen al sen. Sen al sen.
Sal abi.
Bir şey değil abim. O kadar bana bu pompalıyı at. Gel abim. Senden bir şey isteyeceğim.
Gel abi. İste abicim.
Sen biraz şey bir istek olacak da buranın altına sen dalar mısın?
Dalarım.
Tamam. O zaman yok. Ben siz dalma.
Pusanlar varsa bile dalarım oraya.
Gel. Beraber dalalım.
Hadi gel.
Üç, iki, bir koş.
Merhabalar.
Sömürmüşsünüz. Oha, her silahı almışlar.
Oha! Hayvanlar ya bu ne?
Kankam. Yok bir de yatıya kalsaydı.
Ne? Harbiden lan.
Adam burayı sömürmeyi bırak yalayıp yutmuş.
<laughs> Çok iyi.
Kaç kaç kaç.
Niye?
Bilmiyorum ki. Benim kaçmak için bir şeyim yok ha.
Benim de yok. Bir Scorpion'la seni kendime çekerim şöyle.
Aa!
<laughs>
Oğlum korkuyorum. Ne oldu oğlum orada az önce?
Ne bileyim ben ya.
Bak burada güzel bir silah var.
Mamutla bir tane kafalarını indireceğim şimdi. Burada bir savaş oluyor. Şu silahı alayım ben.
Kanka burada altın fondip var. Alsana sen bunu. Ya çantanda şey, çantanda şey kalsın.
Alayım mı?
Sadece o senin çantanda kalsın.
Tamam abi. Aldım abim.
Canın azaldığında basarsın.
Hı hı. Sen de yanıma gelip basarız onu. Orada bir tane savaş var. Mamutlarla şey yapayım mı?
Evet şurada. Ben sana biraz daha yakınlaşalım, ben sana sık diyeceğim. Mesela şunu atabiliriz.
Uuu. Lan! Ne yaptın?
Tamam. Bak. Buradan gördüğüne sık abi. Bak bekle.
Buradan gördüğümü.
Ha şuraya gel gel gel. Çok iyi çok iyi, gel gel gel, buradalar.
Tamam.
Çok iyi. Ohohoho.
Yeah!
Kanka kaç. Kanka bir şekilde kaç. Ya da kaçmana gerek yok lan.
He. Ana.
Kaç. Oh oğlum nasıl bir tepki verdik. Gel gel. Gel gel canım var. Buraya gel oğlum. Sıkmaya çalışma.
yüz otuz yedi vurdum be.
Tamam gel gel. Tamam kendine can bas. Altın fondü bat. Sıkma sıkma canım kullanacağız. Ama sen gösterme bence canın nasıl.
Yo yo. Canım az değil benim. Lan.
Bir kelime vardır bilir misin?
Ne abi?
Korkanın çocuğu olmaz.
Aa!
Tabii oğlum dalıyoruz.
Koşamıyorum ki. Mustafa.
Kanka korkanın çocuğu olur. Gel. Kanka gel gel gel.
Onunla savaşmadan.
İki kişiler. İki kişiler oğlum ölürsün.
Geldim geldim abi. Korkanın çocuğu olmaz lan.
Kır raşla.
Korkanın çocuğu olmaz.
Raşla abi. Çok iyi vurdun. Çok iyi vurdun.
yüz elli beş vurdum be adama, işte bu. Ne oldu lan?
Gel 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 gel. Arkadaşını öldüreceğiz onun.
Korkanın çocuğu olmaz, geliyoruz. Çok sıkıntılısınız.
Ay öldü. Çok iyi.
Yes! Adamsın be.
Şuradan öldürdüm lan. Buradan orayı.
Helal olsun. Ben de tam sıkacaktım. Arkadaşlar görür. Sen sıktın. Çok iyiyiz be.
Vallahi. Sen var ya ne öldürdün o mamutla kanka. O adamı öldürdün ya aşırı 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 bir çocuktu var ya.
yüz elli beş vurdum adama.
Aga ben sana bunu bırakıyorum. Canını bas geri at. Ya da gel gel gel.
Tamamdır.
Kanka gel. Çabuk gel kaçmalıyız. Koş. Bak alana ölmeyeceksin. Ya da ben seni alacağım.
Lan.
Ben seni alacağım. Ölürsen de alacağım. Bayılırsan da alacağım.
Yok aga. Ölmem.
Adamsın adamsın. Alan daha hala sana gelemedi. Bak bunu buraya aldım. İstiyorsan bunu kullan. Al bunu kullan uç. Al onu kullan uç.
Bismillah.
Uç.
Efendim. Tamam.
Havaya doğru uç.
Uç uç uç. Geldik. Tamam o sana verdiğim canı bas şimdi. Sana verdiğim işte. Hepsini bas yani. Canı fırlanana kadar bas. Artarsa bana geri verebilirsin.
Attı.
Bana o kaçmak için şeyi var, o sende kalsın.
Ney? Al.
Aa hıyarı gördüm.
Ben de. yetmiş beş.
Arkanda.
Lan. Burada.
Çok iyi be.
Yes.
Gel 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 çabuk yanıma gel, yanıma gel.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Gel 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 gel. Gel oğlum yanıma gel. Bak yanımdan uzaklaşma, çok iyi gel. Uf uf uf. Tamam canı, canını bas şimdi, canını bas. Hadi yoksa win mi? Sakın bak bakma onlara, tamam.
Hı hı. Bitti benim.
A- al şunu. Canın fırlayınca ver. Sen çıkma.
Tamam.
Çok iyisin bak. Mamut vuruşu ben sana at dediğimde at. Şu an hiç gerek yok. Bitti mi?
Neyi atayım? Neyi atayım?
Mamut vuruşu ben sana at dediğimde at. Ama
He, al abi fondipçisini.
tamam.
Atayım.
Gel gel gel. Sık oğlum. Hadi lan. Sıkıyorsa vurun. Kanka ama yerinde durarak değil ama yerinde durarak değil.
Ne?
Oy biri öldü.
Gördüm gördüm. Canım gitti benim çok.
Gel raşla. Raşla. Hadi lan. Yes!
Lan.
Bu win burada biter. Videoya veda edelim bence. Çok iyiydi. Like istemedik.
Mükemmeldi.
Bir like de isteyelim.
Arkadaşlar bunun bu kazanmanın şerefine bir like isteriz.
Bunun şerefine on beş like.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abi senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Allah'a emanet olun.